Ananı
Dur kardeşim geçme. Bir saniye geçme. Beni dinler misin?
satayım. 7-9 çarpan kaçtı. Oh! Bir dakika. Bir dakika. Bu ödeme normal bir ödeme değil. Kesinlikle değil.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz.
Bak ikinci spin 35.000 lira ödeme hiç normal bir ödeme değil abi. Bir bol şans alabilir miyim chatten acilinden? Takı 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 takı. Nice oğlum. Kupa geldi, kupa geldi. Kral tacı. Yalvarıyorum müzikle beraber. Nice oğlum. Lan iki tane kral tacı. Güzel ödeme.
Güzel para kanka.
Katılım formu diyor. Tıklıyorsun. Kolay bir şekilde formu doldurup eksiksiz bu etkinliğe katılabiliyorsun kardeşim, haberin olsun. Bugün Cevo 250.000 TL cebinden koptu gitti, haberiniz olsun. Güzel, 18 çarpan. Yeni üye şansım. Hadi bakalım Hakan.
Hadi be.
Böyle gidecek mi yani? Mor mor mor. Ananın. Mor verse mavi var arkası. Yüzde yüzde yüzük vardı.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Al bir kırbaç. Son spin. İki sarı. Adamsın lan sen, bir de 5. Mavi. Tamam. 30 çarpandan 5400'de burası ödedi.